Sipariş ederseniz eğer size gelecek olan fiyatı yaklaşık olarak 15 milyon TL civarında. Peki şu an kullandığımız Grecale Folgore'nin fiyatı ne kadar derseniz de bu otomobilin fiyatı onun neredeyse yarısı. Bu far grubunu Ford'lara benzetmek gibi bir basitlik yapmayacağım. Direkt geçeceğim. Bu otomobil Alfa Romeo'nun Stelvio, Giulia gibi otomobillerinin yükseldiği Giorgio platformunu kullanıyor. Yani o platformdan çıkan bir ürün, ancak o platformu elektrikli otomobile, zaten o platformun altında biraz boşluk vardı. Bataryaları koyacak şekilde elektrikli bir şekilde geliştirmişler. Çok da güzel olmuş. Bunu alıp normal çanta olarak kullanırsın ya, öyle güzel olmuş. Size bir Maserati anlatacağım ancak bu hem SUV hem de tamamen elektrikli olacak desem tepkiniz ne olurdu? Muhtemelen birazcık itici gelirdi, değil mi? Ancak ben bugün sizi biraz ikna etmeye çalışacağım. Çünkü bu otomobille 3-4 gün geçirdim ve gerçekten ön yargılarımın birçoğunu yıktığını söyleyebilirim. Ben Taylan Özgürdil, siz de AutoBox kanalındasınız ve bu videoda Maserati'nin ilk elektrikli SUV'si Grecale Folgore'yi yakından inceleyeceğiz. Evet, öncelikle tasarımından başlayalım. Aslında dışarıdan baktığınızda Grecale'den, yani normal 2 litrelik, 3 litrelik Maserati Grecale'lerden pek bir farkı yok. Çok ufak detaylar var elektrikli olduğunu belirten. Maserati de zaten bunu korumak istemiş. Yani bizim otomobilimiz dışarıdan bakıldığında normal bir Maserati otomobili gibi görünsün demiş. Hani elektrikli olduğunu çok ufak detaylarla belirtmiş burada Maserati. Tabi Folgore diyoruz. Folgore yıldırım anlamına geliyor ve Maserati artık elektrikli otomobillerini Folgore ismiyle ayrıştırıyor. Bronz bir logosu var. Orada da bataryalara, yani elektrik tarafına atıfta bulunuyor. İsterseniz önden devam edelim. Far grubunu Ford'lara benzetmek gibi bir basitlik yapmayacağım. Direkt geçeceğim. Gayet de güzel gözüküyor. Maserati'nin DNA'sını koruyacak şekilde. Ön tarafta normalde, yani içten yanmalı motorlara sahip Grecale'lerde buradaki ızgaraların çok daha büyük olduğunu görüyorduk. Ancak elektrikli olan da yine birazcık daha kapalı ama buradaki işlevselliği korumuş Maserati. Nasıl korumuş? Buradan giren temiz hava bataryayı soğutmaya yarıyor diyelim. Burada Maserati'nin klasik 3 çatallı logosunu görüyoruz. Çok büyük. Hemen yanına bir kamera konumlandırılmış var ve üstte otomobilin bu aşağıya doğru inen kısmının tam altında ise güzel bir Maserati logosu var. Otomobilin bu burnunun aşağıya doğru inmesi ve ağzının bu büyük açıklığı açıkçası duyguları harekete geçiriyor. Yani benim hoşuma giden bir tasarım Maserati'de ve böyle olmasını beğeniyorum Grecale'lerin. Yani normal bir Maserati SUV'si deyince insanın aklına biraz daha böyle büyük şişkin SUV'ler geliyor. Mesela Macan gibi. Ama Maserati'nin bu tarafını koruması ve buradaki mühendisliğini devam ettirmesi gayet iyi. Bu arada mühendislik dedim. Sağ tarafa geleceğim ama şöyle bir şeyden bahsedeyim. Bu otomobil Alfa Romeo'nun Stelvio, Giulia gibi otomobillerinin yükseldiği Giorgio platformunu kullanıyor. Yani o platformdan çıkan bir ürün, ancak o platformu elektrikli otomobile, zaten o platformun altında biraz boşluk vardı. Bataryaları koyacak şekilde elektrikli bir şekilde geliştirmişler. Çok da güzel olmuş.
Devam edelim. Folgore gördüğünüz gibi bakır renkli olarak burada yazıyor. Burada normalde havalandırma çıkışları vardı sportif görünümü arttıran. Onun yerine şuraya 3 tane led koymuşlar. 3 tane burada küçük led var. Gel abi aşağıya bakalım. Maserati Grecale birçok açıdan farklılaştırılabiliyor, özelleştirilebiliyor. 19, 20 ve 21 inçlik jant seçenekleri var. Tabii bu jantlar Grecale'ye göre daha kapalı çünkü rüzgar sürtünme katsayısını azaltmak hedeflenmiş. Yine fren kaliperleri de değiştirilebiliyor renkleri. Burada siyah tercih edilmiş bizim test otomobilimizde ama bunu şuradaki bakır renkten veya beyaz veya kırmızı olarak kişiselleştirip tercih edebiliyorsunuz. Tabii bu otomobilde 20 inçlik jantlar olduğunu da belirtelim ve devam edelim isterseniz. Kapı kolları artık biliyorsunuz Grecale'den gizli ve güzel bir tasarıma sahip. Şöyle bir boyutlara baktığımızda aslında 4.8 metrenin biraz üzerinde bir uzunluk ve 2.9 metre bir aks mesafesi bulunuyor otomobilin. Dediğim gibi o platformun biraz daha uzatılmış versiyonu Grecale Folgore ve bu uzunluğu da özellikle arka diz mesafesinde çok iyi bir şekilde görebiliyoruz. Aracın şarj soketleri hemen sol tarafta yer alıyor. Hemen bu sol tarafta yine C sütunun üstünde güzel bir bronz Maserati çatalı görüyoruz. Yine bunun bronz olması elektrikli olduğunu gösteriyor dediğim gibi. Gelelim şarj bölümüne. Şimdi burada tabii ki hızlı ve AC ve yani normal akım ve hızlı şarjı destekliyor. Ancak şöyle bir güzellik yapmış Maserati. AC şarjı 22 kW'a kadar destekliyor. Normalde biliyorsunuz 11 kW'a kadar destekleyecek şekilde satılır. Opsiyonla belki 22'ler satılır ama Maserati standart olarak 22 kW'a kadar güç çıkışını destekliyor AC'de. DC'de ise 150 kW'a kadar güç çıkışı destekleniyor. Bu da ne anlama geliyor? Grecale Folgore'niz %10'dan %80'e yaklaşık yarım saatte şarj olabilir anlamına geliyor. Gelelim arka tarafa yavaş yavaş. Arka tarafta özellikle Maserati'nin o sportif çizgilerini daha iyi görebiliyoruz. Ben arka taraftan Grecale'yi daha çok beğeniyorum, onu söyleyeyim. Yine devam edelim. Üçüncü stop lambası burada. Burada bir tane sileceğimiz var gördüğünüz gibi. Yani çok fazla anlatmaya gerek yok. Buradaki önemli detay artık bir egzoz çıkışımız bulunmadığı için buraya bir çıkıntı eklenmiş gördüğünüz gibi. Bu çıkıntılar şöyle şu siyah piyano bilek difüzörle birlikte kapatılmış ve arkada böyle sportif duruşu tamamlayan bir görüntü elde edilmiş arka tarafta. Gelelim bagaja. Şimdi 2.9 metre aks mesafesi, 4.8 metrenin biraz üzerinde uzunluk dedik. Şimdi burada da gerçekten müthiş bir bagaj hacmimiz var. Bu bagaj hacmi tam 570 litre arkadaşlar. Devam ettiğimizde şurada bir pandizotumuzu görüyoruz. Ve içeride gösterelim hemen Barış'cığım. Karşılıklı iki tane led ışık var. 12 voltluk çıkışlar var ve şuradaki mandal aracılığıyla koltukları Bakın tek tuşla yatırabiliyorsunuz. Koltukları da yatırdığınızda buradaki hacim yaklaşık 1600 litrelerin üzerine kadar çıkıyor. Bununla beraber şurada çok güzel bir şey yapmışlar. Yine ince düşünülmüş bir şey. Burada şarj kablosu var bu çantada. Ancak bunu mıknatıslı yapmışlar. Yani buradaki hem alanı kaybetmiyor hem de buradaki dikdörtgen görünümü koruyor ve çok kolay bir şekilde kullanılabiliyor. Çok şık yapmışlar bunu. Hemen şöyle göstereyim içini de. Bakın burada da gördüğünüz gibi ev tipi şarj kablomuz bulunuyor. Bunu alıp normal çanta olarak kullanırsın ya. Öyle güzel olmuş. Şöyle koyuyor. Buraya ne koymuşlar? Burada da aracı muhtemelen kullanma kılavuzunu koymuşlar şu şekilde. Burada da trafik kitimiz var ki bu da yine güzel bir Maserati logolu çanta içerisinde. Arkadaki bagaj alanı ve düzeneyi ben çok beğendim. Zaten eşik yok gördüğünüz gibi. Bunun altında da lastik tamir kitimiz var. Dörtlü flaşörümüz var. Onun dışında bir şeyimiz yok. Ve bu arkanın çok kullanışlı olmasını beğendim. Grecale Folgore'de gerçekten güzel olmuş. Tabii ki bagajı otomatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi ön kaputu açalım isterseniz. Çünkü burada çok bir şey yok ama en azından kısaca bahsetmek istiyorum. Amortisörlü açılıyor. Burada kapalı bir sistem mevcut. Zaten açtığınızda aşağıda elektrikli motoru görüyorsunuz. Bu arada şöyle biraz yakınlaştırırsanız şurada da yine bir bronz Maserati çatalını görmüş olursunuz. Yani bu tarafta anlatılacak çok bir şey yok. Birçok detayı içeride anlatacağız ama yine de göstermek istedim. Şimdi içeri geçelim isterseniz. 2.9 metrelik aks mesafesi Grecale'nin arka halısı için gayet geniş, konforlu bir alan yaratıyor. Özellikle bu koltuklarla beraber. Bu arada şuradaki geçişler, yani burayı tamamen ayırmamışlar. Buradaki geçişler burada 3 kişinin de kısa mesafe için seyahat etmesine imkan tanıyor. Şöyle oval olarak geliyor kapıdan ve şöyle sizi kucaklıyor bir oturma grubu gibi adeta. Hemen ön tarafımda şöyle ceplikler var. Çok kaliteli güzel bir malzemeden yapmışlar yine. Tam önümde dijital klima var. Hemen altında iki tane havalandırma menfezi var ve onun altında da bir USB bir de Type-C çıkışı bulunuyor. Orta tarafta şöyle bir alanımız var. Burada iki tane bardaklık için bir yer bulunuyor. Yukarıda iki parçalı cam tavan var. Onu detaylarda gösteririz size. Hem önde hem arkada. Bu arkadaki cam tavanda buradaki ferahlığı çok iyi bir şekilde arttırdığını söyleyebilirim. Gelelim Grecale Folgore'nin ön bölümüne. Şöyle anahtarı da göstereyim. Çok güzel, ağır Ve şık bir anahtar var. Şuraya koyalım. Şimdi ön bölümde bir kere baktığımız zaman buradaki durum biraz karışık gibi gözüküyor. Hani ilk bakışta. Ancak tam tersi, kullanmaya başladığınızda çok kullanımı kolay, bizim sezgisel dediğimiz çabuk alışabildiğiniz bir sistem var burada. Direksiyon zaten Grecale'den biliyorsunuz çok şık, güzel bir direksiyon var. Buradaki kulakçıklar rejeneratif frenlemeyi ayarlamak için artık vites yerine rejeneratif freni ayarlıyorsunuz. Eksiden bunu art 3 kademeli olarak azaltıp artıdan da arttırabiliyorsunuz. Tam önümde şurada o aracın start stop tuşu bulunuyor. Yine buraya frene bir kere basıp buna bastığınızda araç böyle güzel yapay bir gürültüyle beraber kullanıma hazır hale geliyor. Hemen onun sağ tarafında sürüş modları var ki buradaki sürüş modlarına da yine sürüşte geleceğim. Otomobilin karakterini bir anda çok farklı noktalara taşıyor. Devam edelim. 12.3 inçlik bir gösterge ekranın yanında sağ tarafta yine 12.3 inçlik bir multimedya ekranı var. Onun altında da yine tüm klima ayarlarını yapabildiğimiz bölüm bulunuyor yine dijital olarak. Bu da yaklaşık 8 inç boyutlarında. Şimdi aracı birçok ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Bu araçta havalı süspansiyon bulunuyor. Yani aracın sürüş modlarına göre veya sizin tercihinize göre buradaki otomobili aşağı yukarı kaldırıp indirmeniz mümkün. Birçok ayarı şuradan yapabiliyorsunuz. Mesela normalde Aero'ya aldığınızda bunu şu anda otomobil biraz daha aşağı indi. Ona da gösteririz zaten. Offroad'u burada iki farklı offroad modu var. Ona da göre de yine havalı süspansiyonu ayarlayabiliyorsunuz buradaki ekrandan. Yine buradaki ekrandan ayarlayabildiğiniz güzel bir şey de saat. Saati buradan pusula, pedal, G-metre yani yediğiniz G'yi ölçüyor ve bataryayı gösteren ve menzilinizi gösteren bir şekilde ayarlayabildiğiniz gibi aynı zamanda saati klasik Maserati saati, spor bir Maserati saati ve şöyle şık bir tasarıma sahip Maserati saati haline getirebiliyorsunuz. Ancak buradaki bence en kullanışlı olan bataryayı gösterdiğiniz bu saat. Çünkü bu elektrikli bir otomobil ve biraz da performanslı kullandıysanız mutlaka şurayı takip etmeniz faydalı olabilir diye söyleyebilirim. Klima ayarları çok kolay yapılıyor buradan. Ben klimanın tuşlu olmasını, yani klima tuşlarının fiziksel olmasını hep tercih ederim ama burada kullanımı kolay bir alan var. Birçok ayarı çok hızlı bir şekilde, zaten bu ekran hep açık bir şekilde duruyor önünüzde. Birçok ayarı, klima ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi saati veya otomobilin havalı süspansiyonunu ayarladığınız bölümü de burada yapabiliyorsunuz. Tabii ki kablosuz CarPlay ve Android Auto var. Çok hızlı çalışıyor. Yine birçok ayarı buradan yapabiliyorsunuz araçla ilgili ve gelelim şöyle mesela kontrollere, performans, sürüş modları, My Car, ayarlar. Otomobilin sürüş güvenlik sistemi dahil birçok sistemi buradaki kolay ayarlanabilir ekrandan yapabiliyorsunuz. Bakın CarPlay'de bağlamışım burada zaten.
Yani buradaki setup ilk bakışta biraz karmaşık gibi gözükse de kullanımı çok kolay, dokunmatiği çok iyi. Özellikle şu aşağıdaki panelden birçok işi halletmeniz yine çok güzel. Sadece benim burada dikkatimi çekmiştir sizin de. Benim burada eleştirdiğim nokta ve alışamadığım nokta vites seçiminin tuşlarla yapılmış olması. Yani P size en yakın konumda P var, en uzak konumda D var, hemen N ve R var. Buradaki tuşlar araçla ben 3-4 gün kullanmama rağmen alışmış olduğum bir kombinasyon olmadı. Bunun yerine küçük bir joystick olsaydı veya direksiyonun arkasına alınsaydı tercih ederdim. Benim bu noktada eleştiri getirebileceğim tek şey buradaki vites seçiminin tuşlarla yapılıyor olması. Onunla beraber malzeme kalitesi, bir kere özel bir deri koltuk. Her tarafta özel deri işlemeler, dikişler var. Oturduğunuz andan itibaren sizi sarıyor ve gerçekten o Maserati'nin yüksek kalite algısını sizlere sunuyor. Koltuklarla ilgili diyebilecek hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Gerçekten üst seviyede kaliteli Maserati deri işçiliği diyebiliriz. Koltuk başlıklarında da Maserati logoları var işlenmiş. Onlar da çok güzel gözüküyor. Yani buradaki setup'a pek bir şey diyemem. Tabii bir ses sisteminden bahsedeyim. Burada bir Sonus Faber ses sistemi var ve gayet iyi çalışıyor. Onunla beraber yukarıyı da göstereyim. Burada da hemen işte buradaki cam tavanı ve perdeyi ayarlayabildiğiniz tuşlar var. Şurada da bir kombinasyon var. Buradaki tuşlar ne işe yarıyor derseniz otomobilinizi garaja koyacaksınız diyelim. Buradan bağlantıyla, uzaktan bağlantıyla tanımlayarak şuradan garajın kapısını açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel düşünülmüş ve buradaki aynanın hemen üzerine konumlandırılmış bir çözüm olmuş. Bunu da oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten tavana kadar her yer kaliteli işçilik ve kaliteli kumaşlarla kaplı. Orta taraftan bahsetmedim. Çok kısa orta taraftan da bahsedeyim. Kablosuz şarj için şuraya koyuyorsunuz telefonunuzu. Burada şöyle bir alan var. Küçük bir alan. Ancak içinde bir Type-C bir de USB çıkışı bulunuyor. Buraya küçük eşyalarınızı, anahtarlarınızı vesaire koyabilirsiniz. İki tane bardaklık var hemen onun arka tarafında ve şurayı açtığımızda yine burada fena olmayan bir orta alanda bulunuyor. Torpidoyu da hemen çok kısa anlatayım. Torpidoda da yine güzel kaliteli malzeme kullanılmış. Burada şöyle bir torpidomuz var. Kapı kollarından bahsetmedim. Ondan bahsetmek isterim açıkçası. Onu da dışarıda hemen kapıyı açtığımda bahsedeyim. Maserati'lerde biliyorsunuz kapı kolu yok. Onun yerine şu tuşları kullanıyorsunuz. Ancak bu tuşların olur da çalışmazsa veya bir sıkıntı yaşarsanız diye şuraya yine kapıyı açacağınız butonlar koymuşlar. Şuradaki piyano bilekleri isterseniz opsiyonel olarak karbon fiberle değiştirebiliyorsunuz. İçerideki mekan da aynı şekilde. Hani bu piyano bilekler biliyorsunuz birazcık fazla leke bırakan malzemeden oluşuyor. Bunu isterseniz karbon fiber olarak da tercih edebiliyorsanız ki ben gördüm.
Ve o karbon fiber olanı daha çok beğendim. Tabi Sorris Faber ses sistemi var. Onu söylemiştim. Gayet güzel ses veriyor burada. Cam tuşu ayna ayarlarında yine hemen solda elinizin altında bulunuyor arkadaşlar. Bu tarafları olabildiğince kısa anlatıp birçok kısmı sürüşe bırakmak istedim açıkçası. Çünkü gerek motor performansı gerek aracın sürüş dinamikleri ve sağladığı konforu orada size detaylı olarak anlatacağım. Ve bu otomobilin aslında fiyat fayda da nasıl mantıklı olduğunu da orada konuşmuş olacağız. Şimdi isterseniz sürüşe geçelim ve orada detaylara bakalım. Otomobili direksiyonun üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Tekrar frene basıp buna bastığınızda sürüşe hazır hale geliyor. Yola çıkmak için de maalesef bu otomobilde en sevmediğim noktalardan biri olan vites seçiciliği şuradan D'ye almanız gerekiyor. Bunu aldıktan sonra eğer emniyet kemeriniz takılıysa otomobil zaten park freni iniyor ve sürüşe hazır hale geliyor. Bu arada direksiyon ayarını da yapalım şuradan. Otomatik olarak yükseklik derinlik ayarı yapılabiliyor. Bu arada ben saati kullanırken genelde aküyü tercih ediyorum ve buradan şarj durumumu kontrol ediyorum. Şimdi sürüşe geçelim. Önce sizin için hazırladığım güzel notlar var. Ardından da 3 günlük sürüş deneyimin neler getirdiğini size anlatmak istiyorum. Ön ve arka aksta iki tane elektrikli motor var. Bu elektrikli motorun tedarikçisi Çinli bir firma. Yanlış hatırlamıyorsam Jingjin olması lazım. Alanında başarılı bir firma ve bu iki elektrikli motor arasındaki alanın ortasında ise 105 kWh saatlik bir pil paketi var. Bu pil paketinin sahibi de Çinli ve alanında dünyanın en iyisi CATL. Sıvı soğutmalı lityum iyon bir pil var burada. Ne oluyor tüm bu kombinasyonla birlikte? Maserati Grecale Folgore 550 beygir tam güce ulaşıyor ve 820 Nm torka ulaşıyor. Bunu şu şekilde anlatırsam daha iyi anlarsınız. Maserati'nin performanslı otomobillerine genelde Trofeo ismi verilir. 3 litrelik motora sahiptir. Bu motorlar maksimum 330 beygir ve 620 Nm tork olması lazım verir. Yani Grecale Folgore'niz bundan daha güçlü ve daha yüksek tork sağlıyor ve bu güç bu otomobili sadece 4.1 saniyede 100 km saat hıza çıkarabiliyor. Vurgulanması gereken bir nokta ise aracın ağırlığı. Şimdi burada yaklaşık 2,5 ton bir boş ağırlık var otomobilde. Ne demek olduğunu çok iyi anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ve sadece aracın pili yaklaşık 650 kilogramın üzerinde, ağır bir otomobil ama buna rağmen buradaki güçle birlikte, torkla birlikte 4.1 saniyede 0-100 hızlanmasını gerçekleştirebiliyor. Onu da çektim, şimdi buraya eklerim. 100, hatta 104.
<laughs> Şimdi pil paketi ve verimliliğe gelelim. Gerçekten verimli bir otomobil. Özellikle max range'i aldığınızda iyi seviyeler elde edebiliyorsunuz. Peki tüketim nasıl derseniz. Şimdi fabrika verisi 24 kWh 100 kilometrede. Yani bunda basit bir hesapla 400 kilometreyi rahat yapabileceksiniz diyor karma kullanımda. Ben maksimum range'de kullandım ve bu 24'ü neredeyse 20-19 seviyelerine kadar getirdim. Çünkü şehir içinde kullandım çok hızlanmadığım dönemlerde ve neredeyse 500 kilometre menzile ulaşacaktım. Yani buradaki pilin verimli bir pil olduğunu altını çizmek isterim özellikle. Gerçekten çok verimli bir pile sahipsiniz ve şehir içi kullanımlarda çok az tüketen bir pile sahipsiniz bu kadar ağırlığa rağmen. Şaşırtıcı olan da bu. Aracın 800 volt değil 400 voltluk bir elektrikli mimariye sahip olduğunun da altını çizelim meraklıları için. Bu arada araç maksimum range'de, yani ekonomi modu diyeyim ben ona. Maksimum range'de 130 km saate kadar hızlanabiliyor maksimum. Normal modda veya işte spor moda alırsanız kağıt üzerinde 220 ama arkadaşlar 232 km saati görüyorsunuz. Denendi. Süspansiyonlardan geleyim. Önde salıncaklı bir süspansiyonumuz var. Arkada ise pnömatik bir süspansiyon var. Havalı süspansiyon sürüş modunuza göre veya sizin ayarlamalarınıza göre yükseltilip alçaltılabiliyor. Bu da gayet hem konforlu hem de iyi bir dinamik bir sürüş sağlıyor. Otomobilin süspansiyon konforu gerçekten maksimum seviyede. Yani böyle büyük engebeleri, büyük taşları, oyukları bile çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Şehir içi kullanımını ben beğendim. Onu da özellikle burada not alayım. Evet, kağıt üzerinde veriler bunlardı. Şimdi biraz otomobilin kullandığım 3-4 günde neler hissettirdiğine biraz odaklanmak istiyorum. Direksiyon tepkileri çok iyi. Otomobil birkaç farklı karaktere bürünebiliyor. Elektrikli dünyasının verdiği nimetlerle birlikte. Düşük hızlarda konforlu, normal modda hem performanslı hem konforlu, spor modda ise gayet performanslı bir otomobiliniz oluyor. 4 farklı mod var demiştim. İşte Offroad, Maximum Range, GT ve Sport. Offroad denemedim. Bu otomobille offroad'a girmedim. Girmek istemedim. GT hem spor kullanım hem de konforlu kullanım için uygun. İkisini bir arada sunuyor. Sport'a aldığınızda ise otomobilin içine yapay bir ses veriliyor. Bu Maserati motorlarından gelen sesin elektronikleştirilmişi gibi özetlersem iyi olacak. Performanslı kullandığınız hissini arttıran bir karaktere bürünüyor otomobil ve performanslı kullanmak istediğinizde de gerçekten çok rigid bir şasiye sahip olduğu için müthiş bir his veriyor sizlere. Gördüğünüz gibi ve bu muhteşem gücü durdurmak için büyük fren diskleriniz var. Bu büyük fren diskleri sayesinde gördüğünüz gibi size fren ihtiyacınıza da çok hızlı bir şekilde yanıt verebiliyor. Yolda diken var, hop.
Gerçekten performansını müthiş beğendim. Ve yavaş yavaş özetleyelim isterseniz. Maserati Grecale Folgore. Maserati'nin ilk elektrikli SUV'si. Şimdi hem SUV hem elektrikli olunca Maserati dediğim gibi videonun başında birazcık soru işareti oluyordu. Ancak bu otomobili eğer satın almayı düşünüyorsanız, ki satın almayı düşünmenize iten sebepleri birazdan söyleyeceğim. Kendi görüşüm tabii ki. Düşünüyorsanız mutlaka test edin. Gerçekten birkaç gün kullandıktan sonra bütün fikriniz değişiyor. Maserati burada yapması gereken en doğru şeyi yapmış elektrikli otomobillere geçişte. Otomobilin dışında, içinde çok ufak detaylar hariç elektrikli olduğunu göstermiyor. Ancak elektrikli otomobil dünyasının bütün nimetlerini maksimum derecede almış ve Folgore'yi yaratmış Maserati burada. Gerçekten güzel bir hikaye. Yani bir Maserati elektrikliye elektrikli dönüşümünü ancak bu şekilde tamamlayabilirdi diyorum. Çünkü dediğim gibi maksimum menzil, verimli batarya, düşük hızlarda konforlu sürüş, yüksek hızlarda yani performanslı sürüşlerde de sürüş dinamikleri açısından kayıpsız. Ve gerçekten belki Trofeo'lardan bir tık daha iyi diyebilirim. Birazcık kullanma şansım olmuştu Trofeo'lara İtalya'da. Bir tık daha iyi diyebilirim. Yani bu otomobili şehir içinde de performanslı yollarda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zaten içerideki konfor elemanlarıyla birlikte oldukça rahat bir otomobile sahip oluyorsunuz ve çok düşük yıllık yakıt maliyetine sahip oluyorsunuz. Sadece MTV'sine falan birazdan geleceğim ama gerçekten birçok avantaj size sunuyor burada. Şimdi gelelim fiyat konusuna. Çünkü fiyat konusu önemli. Dediğim gibi bu otomobili aslında Trofeo ile karşılaştırmak gerekiyor. Trofeo'dan daha güçlü ama daha iyi bir torka sahip. Onu da söylemiştim. Şu an Türkiye'de Trofeo bir otomobil, Trofeo bir Grecale sipariş ederseniz eğer size gelecek olan fiyatı yaklaşık olarak 15 milyon TL civarında. Peki şu an kullandığımız Grecale Folgore'nin fiyatı ne kadar derseniz de bu otomobilin fiyatı onun neredeyse yarısı. 200 bin euro seviyelerinde 7,5 milyon TL şu anda. Rakiplerine göre biraz pahalı mı? Evet pahalı. Ancak dediğim gibi Trofeo versiyondan yarı yarıya daha uygun ki sadece Trofeo değil 2 litrelik benzinli versiyonlardan da yaklaşık 20 bin euro seviyelerinde daha uygun olduğunu hatırlıyorum bu otomobilin. Yani bu otomobil size bir Maserati sahibi yapıyor. Çok güçlü bir Maserati sahibi yapıyor ve cebinizden yarı parası çıkıyor. O açıdan mevcut Maserati ailesi içinde böyle bir otomobili almak bence tercih edilebilir diye düşünüyorum kendi adıma. Devlet bir yerden kısarken bir yerden de almaya çalışıyor. Elektrikli otomobili teşvik ederken ÖTV ile MTV'den de MTV'yi de fazla alıyor. Bu otomobilde motor gücünden dolayı 40.000 TL yıllık MTV ücreti var. Yürütme maliyetlerinde tüketime gelirsek sadece özel şarj istasyonunuz olduğunu düşünün. Hani evinizde veya sitenizde yok, iş yerinizde yok. Buna rağmen bataryalarını %10'dan %80'e yaklaşık 809 TL seviyelerinde dolduruyor. 1500 kilometre ayda kullandığınızı düşünün bu aracı. Yani kaba bir hesapla bu aracın aylık tüketim değeri 4000 TL.
Yapıyor. Sadece özel şarj istasyonlarını kullandığınızda. Ancak evinizde, iş yerinizde veya sitenizde şarj istasyonunuz varsa buradaki aylık enerji gideriniz çok daha komik bir masrafa geliyor. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim isterseniz. Maserati Grecale Folgore ile gerçekten çok güzel bir 3-4 gün geçirdim ve tüm deneyimlerimi sizlere aktarmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi, aşağıya yorumlarınızı paylaşmayı ve çok rica ediyoruz, bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü gayet emek veriyoruz videolar için diyorum ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.